Ee, fan sayfalarını seviyor musun? Biz seni çok seviyoruz.
Evet, ben seviyorum hepsini. Ya bu seviyor olmamın sebebi de ya böyle laf olsun diye söylemiş gibi olmak istemiyorum. Beni görmeden seviyor olduğunu bildiğim o insanları e, sahiplenmek ya da onların benim hakkımda iyi düşünüyor olmalarını bilmek bana güç veriyor. Benim en büyük motivasyonlarımdan bir tanesi o. Beni hiç görmeden seviyor olduğunu bildiğim insanlarla muhatap olmak. Ya da onların onlara hiçbir şey vermediğimi bilmelerine rağmen, yani somut anlamda mesela onlara hiç mesaj atmadığımı bilmelerine rağmen ve onlara mesela ne bileyim onları e, onların gönderilerini beğenmememe rağmen, yorum atmıyor olmama rağmen, belki onlardan hiç haberdar olmamama rağmen beni bu kadar çok seviyor olmaları hoşuma gidiyor. Ve güzel bir motivasyon benim için.
Birdenbire hayatının tümü oldun, gecelerine gün gibi doğdun. Gidersen bir gün bir üzülür çok. Hayatının tümü oldun, gecelerine gün gibi doğdun. Gidersen bir gün bir kırılır çok.